Genç adam her sabah düzenli olarak bir paket hazır noodle pişirir. Ancak bu noodle'ları yemek için değil, yalnızca fotoğrafını çekip sosyal medya hesabına yükleyerek hala yaşadığına dair sahte bir izlenim yaratmak için yapar. Tam 8 yıldır bu tuhaf alışkanlığını sürdürmektedir. Telefonun arkasındaki ebeveynlerin sadece bu şekilde güvende olduğuna inanmasını sağlar. Çünkü aslında telefonun gerçek sahibi çoktan adam tarafından öldürülmüştür. Karanlık arzularını tatmin etmek için son 8 yılda tam 8 kadını vahşice katletmiştir. Ancak polis bir türlü onun varlığını fark edemez. Çünkü bu adam son derece zeki ve profesyonel bir cep telefonu tamircisidir. Her seferinde yabancı bir kadının telefonunu bulduğunda önce ses değiştirme yazılımı ile telefonun sahibini arayıp onu cihazını almaya çağırır. Ancak sahibi telefonu teslim almaya gelmeden önce ekranı bilinçli olarak bozar. Kadın telefonunu almak için dükkana geldiğinde teknik servis sözleşmesi çıkarır ve ekran değişimi için şifresini girmesini sağlar. Kadınlar o anda hayatlarının bir kabusa dönüştüğünü fark etmezler bile. Adam ardından profesyonel ekipmanlarını kullanarak bozuk ekranı değiştirir, sonra da telefonun içine özel bir virüs yükler. Kadın telefonu alıp ayrıldıktan sonra yaptığı her hareket adamın bilgisayarından rahatça izlenir. Gündüz her şey normal gibi görünse de gece olduğunda adam uzaktan erişimle sosyal medya hesaplarına, banka hesaplarına, hatta kadının tüm hobilerine kadar her bilgiyi tek tek inceler, kusursuz biçimde öğrenir. Daha da korkunç olanı ise kadının evden çıktığı saatleri hesaplayarak zaman boşluğundan faydalanıp evine gizlice girmesidir. Ancak kadın bu durumu hiçbir zaman fark etmez. Fakat adam için bunlar bile yeterli değildir. Bir gün yalnızca tesadüfi bir karşılaşma yaratmak için kadının gittiği kafeye gider ve bilinçli olarak kadının en sevdiği kahveyi sipariş eder. Ortak zevkleri sayesinde kadının sempatisini ve güvenini kolayca kazanır. Peki adamın yarattığı bu kusursuz plan sonunda onu ele verecek mi? Eğer izlendiğinizi bilmek sizi fena halde tedirgin ediyorsa Unlocked 2023 sizi paranoyanın kıyısına taşıyacak.